Evet arkadaşlar, cümleten cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler inşallah. Dediğimiz gibi çok şükür kuşlarımızı hepsinin neşesi, keyfi yerinde. Hepsi tabiri caizse bizi bizi kapıda bekliyorlar. Yemelerinde, içmelerinde çok şükür bir sıkıntı kalmadı. Bir halsizlik, kendini kabartma olsun, bilmem ne olsun. Kendini kabartma olsun, bilmem ne olsun, çok şükür bir şeyimiz kalmadı. Ee, hepsinin de e, şu an çok şükür sağlık durumu iyi. En son dediğim gibi şu alfamini almıştık. Ondan önce işte kür falan yaptık. Ateş düşürücü şu kargodan yeni geldi. Bir arkadaşımızdan almıştık. Onu verdik. Kargodan bu geldi. Ee, daha açmak nasip olmadı diyelim. Ee, ağızdan verilen damla. Ee, çok şükür bunlarla e, kuşlarımızı atlattık. Ee, yalnız şunun çok faydasını gördüm. Ee, kuşlarda halsizlik, ishal, kusma ee, bayağı bir etkisini gördüm hayvanlarımızda. Bunlardan sonra biraz da karışık vereceğiz. Dediğimiz gibi biz e, yani öğünlü vermeye çalışıyoruz. Çünkü direkt karışığı verdiğimiz zaman bu sefer kurnazlar şeyi yemiyor. Şurada da en son en son yavrularımız var. Ee, şurada yumurta. Bunlar da Arap tayfasının son son bebeleri. Ee, bundan sonra altına çakma yumurta koyduk. Daha baktırmayacağız bunlara. Bu da kardeşi. Bunlardan bir ön tepe paylaşmıştım. O öldü maalesef hastalıkta. Bu kardeşi de aynı onun gibi ön tepe perçemli beyaz çıktı maşallah. Bu da İstanbul'a verdiğimiz bir Arap vardı. O biraz böyle bir e, akpaça falan böyle bir karışık çıkmıştı. Bu tam zil çıktı. E, zaten bunun soyundan çok uçurduk. Onu zaten şey yapıyorsunuz. Burada da bir tane yumurtlamış.
Bunlar sürpriz diyelim. Bunlar için bir şey demeyeceğim şimdi. Önce büyüyüp uçurmamız lazım. Ee, bir tarafı siyah yeşil boncuklardan, dumanlarımızdan o kupayı uçurduğumuz, bir tarafı da ee, o YouTube kanalımda bir e, seri giden, uzun giden bir Arap var. İşte bunlardan geliyor. Yani dumanlarla Arapları kırdık diyelim. Bunlar ilk defa çok denemek istediğim kuşlar. Burada da işte siyah yeşil boncuklar şu anda işte kupaya uçurduğumuzun bir şeyleri, e, kardeşleri büyüyor. İnşallah. Şurada da yumurta var. Şurada da evet. Şurada da iki tane koalisyon diyelim. Bakalım, biri bal, biri de dumanlı. Baba dumanlı, annesi benekli bir tane kuşumuz var. Onu da birazdan gösteririm. Ee, o kuşun yavruları. Bakalım, deneyeceğiz işte. Aferin onlara. Evet, şurada da şurada şunları bir görmem lazım. Şşt, sakin ol şampiyon. Hmm, bu perçemli atmış. Evet, burada da iki tane yavrumuz var. Evet, şu da bal mı diyeyim, boz benekli mi, öyle bir şey herhalde. O da ön tepe dumanlı. Maşallah. Evet, bunlar son yavrular arkadaşlar. Ee, bu da kupaya uçurduğumuzun babası. Bunların altında son bir yumurta kaldı. Ee, bir çift yumurta. Ee, dediğim gibi bu yumurtalardan sonra bir daha da zaten yavru almayı düşünmüyorum. Bu sezonu kapatacağız inşallah. Ee, Allah nasip ederse. Ee, elimizdekilerle devam edeceğiz. Gerekirse keseceğiz, meseceğiz. Bu sezonu biraz erken kapatacağız. Evet, o demin sol taraftaki ilk gösterdiğim kuşun annesi. Ee, tek kanadı uğurlu maalesef. Deminki o perçemli dumanlı dediğim kuşun da babası bunlar. Yani şu bunun yavrusu. Bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz. Bir de şurada çok ümit ettiğim bir yavru vardı. Onu kalabalıkta göremedim. Evet, o da büyüdü zaten maşallah. Şu da şu en son göklerimizden.
Göklerimizden gelme yavru. Ee, babası kupaya uçan dumanlı erkek yirmi iki başlı. Annesi de göklerimizden gelen o e, şeyde maşallah o da kavga etmeye başlamış. Ama orada seni yerler gülüm. Sen geç bakayım böyle. Bakalım bu tek büyüdü zaten inşallah. Çok merak ettiğim bir kuş. Ee, bir tarafı göklerimizden, bir tarafı siyah yeşil boncuk dumanlarımızın inşallah ee, güzel bir yavru bekliyorum bunu. Bakalım inşallah uçurmak nasip olur. Bir aksi bir şey olmazsa bu yaz oyalanacağım yavrulardan bir tanesi. Dün gerçi göstermiştim bunları. En sonunda bunlar, dediğim gibi bunları zamanla satılığa koymuştum. Kimse bakmamıştı. Ee, o zaman yumurtaları vardı. Şu anda e, yavrular maşallah bu kıvama geldi. Biri gök akkuyruk, tek akkuyruğu var. Bir tanesi de şöyle güzel bir yavru attı maşallah. Ee, dediğim gibi bunlar da merak ettiğim bir kuşlar bunlar da. İnşallah uçuracağız, göreceğiz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ben bazen şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Onu da zaten özellikle YouTube kanalına atacağım. Bazen e, satıla kuş koyduğum zaman e, yani uygun tuttuğum kuşlar var. E, yani uygun tutmadığım kuşlar var. Şu da en son siyah yeşil boncukların kendime ayırdım e, dişi. E, dişi dumanlı, yani dişi diye ayırdım, inşallah dişi çıkar. Bunlardan bir tane de dişi uçuyor. En son videolarını atmıştım. Zaten erkeklerini sürekli görüyorsunuz zaten kupaya uçanın kardeşi. Erkeklere de çok şükür bir fire yok. Dişilerden hiç uçuramadığım için e, bir tanesi uçuyor. O bir tane seri başlayan. Bunu da kendim ayırdım. Ne olur ne olmaz, olur da atmaca alır bilmem ne alır diye. E, yani yani bir dişi görüyoruz. Bir dişi daha görmeye gerek yok. Zaten erkekleri sürekli görüyoruz. Şimdi şunlara, bunlar zaten maşallah burası onların. Kapıyı açık tut. Şöyle biraz da bir karışık yem atayım onlara. Çünkü yavruları doyuracaklar. Vay. Şşt. Evet, bu kuşun da bir tarafı Araplara dayanıyor bizim arkadaşlar. Biraz da şöyle bir, dediğim gibi öğünlü karışık yemi falan öğünlü atıyoruz, şey yapıyoruz. Ben böyle kolayını buldum. Size de tavsiye ederim. Önce buğday, ondan sonra karışık.
Ee, işte demin ne diyordum? Ee, arkadaşlar normalde bazen hiç görmediğim kuşları uygun tutuyorum. Yani e, kimse altında bir şey aramasın. E, yani iki tane çok ümit ettiğimiz kuşu vurduğumuz zaman ama o kuşlardan hiç uçurmadıysam e, yani şöyle söyleyeyim, çifti yedi yüz elli lira, bin lira, bin beş yüz lira gibi fiyat tutuyorum genelde. E, ama gördüğüm kuşlar olsun, işte Araplar olsun, şeyler olsun, bilmem ne olsun. Onları da genelde hani milleti de çok da üzmeden, e, şey yapmadan öyle e, uygun gördüm kendi açımdan. Yani uçulmamış, görülmemiş yavruya e, kanaatimce hani hiç uçmamış yavruya beş bin liralar, on bin liralar bilmiyorum. Tabii herkesin kendi satış şekli. Ben o işe karşıyım. Çünkü e, arkadaşlar kuşların garantisi hiçbir zaman olmaz. Hani ben garanti veren arkadaşlara da hani bir şey demiyorum. Kendi nazarlarındadır. E, ben o kadar kuşları gördüğüm halde yani altınızdan gelen nasibinize diyorum genelde. E, çünkü kuş bu. Kardeş kardeşe benzemiyor. Yani ana baba birbirine benzemiyor. Bir yavru dağları delerken öbür yavru bir bakıyorsunuz götlemiyor bile. Yani sürekli uçurucular, yavru alanlar, iyi kuşların altından deneyenler zaten bunları biliyor. Onları anlatmaya gerek yok. Ee, ama e, dediğim gibi dumanlar olsun, Araplar olsun, e, gökler olsun. Yani bu tayfadan gelen kuşlar genelde e, onları da genelde yavrularda tane başı bin liradan veriyorum ben. Ee, bazen çifti bin yedi yüz elli, bin beş yüz artık duruma göre. Ama mesela bu kirliler olsun, e, yani görmediğim için, altlarını bilmediğim için, ha hoş kendi kuşlarımıza kırıyoruz ama e, kendi kuşlarımıza kırdığımız için de dediğim gibi altından geleni bilmediğim için, emin olmadığım için eğer ki kendim de e, uçuramayacaksam e, öncelikle yani uyguna sahiplendiriyorum. En azından alan kişi e, yani uygun almış oluyor. E, yani şöyle insan bir çift yavruya beş bin lira para veriyorsa veya üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira para veriyorsa e, yani altından herkes yani iyi bir şeyler bekliyor arkadaşlar. Yani e, ben mesela dün arkadaşım sağ olsun onur etti beni. E, İzmit'te uçurduğum bir tane gök, yani arkadaş uçuruyor sağ olsun, bizden sahiplenmişti. O kuşları koymuştum. E, yani o kuşa yani aldığı parayı söylesem inanın gülersiniz ama şu an çocuk maşallah e, abi e, yani attığı videolarda e, yani çekemediği videolarda biz sürekli iltibat halindeyiz zaten, hani e, çocukluğunu da bilirim. E, sağ olsun biz de dün etiketlemiş, onur etti. E, Cemal kardeşim e, Yani abi çok iyi kuş e, dedi bize. Attığı videolardan da belli. Yeni başlamasına rağmen metreleri, taklaları maşallah hayvanın çok güzel. Ee, işte bir tarafı göklerimize dayanıyor. Ee, bir tarafı da uzaktan beyaz uçurmuştum. Onlara dayanıyor ama dediğim gibi arkadaşlar yani kardeş kardeşe benzemiyor, bilmem ne benzemiyor. O yüzden e, çok da garanti vermek istemiyorum kuşlara. E, bu sebepten dolayı. Dediğim gibi iyi uçurucular bilir ama e, kuşun kendisi ne yaptıysa onu anlatıyorum. Kardeşi ne yaptıysa onu anlatıyorum. Efendime söyleyeyim bunu bunu yaptı diyorum. Yani kupada iyi kötü yirmi iki tane baş çok güzel rakamlar ekelikte bilmem ne de. O Araplardan e, yani on beş tane baş otuz metreler yirmi beş metreler çok iyi. E, yani millet üç tane beş tane baş yapan kuş e, yeri geliyor çıkmıyor arkadaşlar. Yani çok iyi kuşların altından. Yani tutmuş soy e, yani zor. Yani eğer kuş tutmuşsa altından gelen yavrular da oynuyorsa e, bunları biraz daha farklı veriyoruz maalesef. E, yani o paralar mı? O paralar bile değil aslında ama dediğim gibi yani benim nazarımda yani bugün ben de bir tane yavru almış olsam e, yavruya yani en baba vereceğim. E, kimse alınmasın gücenmesin, en baba vereceğim bin lira para. Yani, yani çiftine de iki bin lira olur. Her kuşun kardeşleri oynamıştır, bilmem ne oynamıştır. Aldığım kuş da benim nasibime kalır. Alırsam da ona göre alırım zaten. E, çünkü dediğim gibi biz de uçurucuyuz. İyi kötü neyin ne olduğunu biliyoruz. İyi kötü e, yani bu camianın içinden geldiğimiz için de e, her şeyin nasibine kaldığını herkesin de bilmesi lazım. E, öyle bir video çekmek istedim. E, herkese hayırlı günler. E, bugün Yalova'da e, kötü bir hava var. Yani yağmurlu bir hava var. Çok şükür bereket yağıyor gerçi, kötü demeyelim. E, bugün bereket yağıyor Yalova'da. E, en sonunda güzel bir, çok güzel bir kirli başlattım. Dediğim gibi bu kirlileri görmem lazım diyordum. Bizim kuşlarımızla kırdık. E, bakalım çok bol seferli. E, yani yirmi beş sefer, otuz sefer. Yalnız şu an için biraz bir saatini geçmesi gerekiyor. Ee, biraz da metrelerini uzatması gerekiyor. Ondan sonra inşallah zaten kupalarda hakkımız var. Ee, inşallah dediğim gibi kupalara da e, hitap ettirmeye çalışacağız inşallah. Uçar uçmaz artık e, nasibimize kalır. O kirlilerin de babası bu zaten. Ee, annesi de bir arka tepe kirli. Ee, bakalım. Herkese hayırlı günler. Ee, hayırlı hafta ortaları. Allah'a emanet arkadaşlar.
Kalın sağlıcakla, öyle bir sohbet yayını açmak istedim. Çok da uzatmayayım, zaten on beş dakika. Ee, yeterli bir süre. Kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. Çok emekler var, görüyorsunuz. Ee, bunu her zaman gerçi söylemiyorum ama çoğu zaman da unutuyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, yani her kuşta emeğimiz var. Yani e, aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz tane kadar bir video var. Yani hepsi farklı farklı kuşların olsun, bilmem nelerin olsun. Ee, çok emeğimiz var. Yani şu an yanılmıyorsam yüz yirmi tane abonemiz var. Ya, ya bence çok az. Ee, yani adam bir tane fişek atıyor. Bir bakmışsınız e, ağzıyla diliyle bin tane, iki bin tane abonesi var. beş bin tane abonesi var. on bin tane. Ee, yani bizim yaptığımız emeğin belki üçte birini bile yapmıyor ama maalesef e, biraz çenesi laf yapıyor, ağzı laf yapıyor. E, anlatarak e, bu işi götürüyorlar diyorum. Biz hani mezatçı değiliz. Dediğim gibi gördüğümüz kuşları, bildiğimiz kuşları, e, uçuramayacağımız kuşları sahiplendiriyoruz. Özellikle e, yani eğer kuşu uçuramayacaksam ben sahiplendiririm. E, en azından başka yerde görsünler. E, iyi çıkarsa da bin ayrını görsün. Güle güle beslesin inşallah. Allah'a emanet arkadaşlar. E, bakalım. Dediğimiz gök bu. İnşallah e, nasibimiz olur diyelim. Dediğim gibi iki, iki iyi kuşun altından maalesef gelmeyebiliyor. Ee, ama bunlardan çok kuşlar oynadı. İnşallah bu da e, nazarımızda iyi bir kuş olur. Allah'a emanet kalın. Sağlıcakla. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.